Evet sevgili yengeç burçları merhaba. Siz bu videoyu sizin iki bin yirmi bir yılında nelerin beklediğini anlatmak için çekiyorum. Evet, iki bin yirmi yılı nihayet bitti. Hepimiz için çok zor bir yıldı ama siz de bayağı zorlanan e, burçların başında geliyordunuz Oğlak Burcu'yla birlikte. E, Kuzey Ay düğümü sizin burcunuzdaydı. Belki yine yenilikler, gelişmeler oldu ama bunların böyle çok kolay, e, rahat rahat olduğunu da söyleyemem. Herhalde zorlandığınız dönemler olmuştur diye tahmin ediyorum. E, tabii bütün şey yıl şeyler, ışıklar üzerinizdeydi. Hani bu hem baskı yaratıyor hem fırsatlar da yaratmış olabilir ama e, bir anlamda da e, hayatımızı değiştiren e, olaylar tabii biraz genelde sancılı geliyor. Olumlu olsa da sonuçları. Ben sizde güne, kuzey ay düğümü olduğu için oğlaklara nazaran sizin biraz daha şanslı geçirdiğinizi, bu değişikliklerin hayatınızda yeni açılımlar, güzellikler getirdiğini düşünüyorum. Ama e, tabii ki e, kolay değil. Yani doğru olanı yapmak, siz e, alışık olmadığınızı yapmak bazen gerektiğinde kolay değil. E, bunları gerçekleştirdiyseniz bazı kazanımlarınız da olmuş olabilir bu yıl içerisinde. Tabii yılın son e, ayları, e, sonbahar aylarında iki bin yirminin Mars, Mars'ın karesinden de e, biraz etkilendiniz. Yani hani o dönemde biraz zorlu geçmiş olabilir sizler adına. Yani bu anlamda biraz hani e, yorucu bir Aralık ayı dışında iki bin yirmi yorucu bir e, yıl olarak geçti diye düşünüyorum sizler için. Bakalım iki bin yirmi birde neler var? iki bin yirmi birde bu bayağı bir değişiklik var. E, birincisi e, bu ay düğümleri sizin burcularınız burcunuzdan artık yay ve ikizlere geçmişti zaten iki bin yirmide. Bu devam ediyor. Tutulmalar e, sizin için çok da önemli olmayan biraz daha sakin bir alana kayıyor. Bu da geçen sene hani her sene o kadar çok değişiklik insan bünyesini kaldırabileceği bir şey değil. Belki hani biraz dinlenmek adına güzel. Ee, diğer bir, diğer bir durumda karşıt burcunuzdaki Satürn ve Jüpiter'in um, burç değiştirmesi de yine bir anlamda eşinizle olan gündemleri biraz daha azalttı. Geçen sene her şey eşinizle ilgiliydi. Belki eşiniz, hayat ortağınız, belki evlendiniz, belki boşandınız. Belki evleneceğiniz insanla tanıştınız. Belki eşinizin hayatında çok büyük gelişmeler oldu. Bunların biraz daha sakinleştiği, biraz daha rahatladığı bir yıla giriyoruz. E, bu sene nelere e, odaklanacaksınız? E, bu sene e, iç dünyamıza, iç huzurumuza, biraz psikolojimize odaklanmak için güzel. E, kendi gelirlerimiz yerine biraz eşimizin gelirlerine, e, fayda gelirlerinden fayda göreceğimiz, hani biraz onun kariyerine odaklanırsak daha aile ve ev olarak yani bizim gelirlerimiz açısından daha olumlu olacağı görünüyor. Hani bu, böyle bir etki var. E, bütün bunlardan bahsedeceğim. E, şimdi e, Burçlara başlamadan önce, burcunuzun gelişmelere başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız ama üye değilseniz, kanalıma üye olursanız sevinirim. Çünkü iki bin yirmi bire girmeden bin takipçi sayısına ulaşmak istiyorum. Bu konuda bana yardımcı olursanız beni çok mutlu edersiniz. E, şimdiden teşekkür ediyorum. E, aynı zamanda videoyu ben beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. E, bildirim zillerinizi açın. E, böylece e, bir de sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız e, çok sevinirim. Daha çok insana ulaşma şansımız olur. Çok teşekkürler şimdiden. Evet sevgili yengeçler, e, genel olarak siz e, biraz hassas insanlarsınız, duygusal insanlarsınız. Hani belki bu geçen seneki bütün bu gelişmeler biraz sizi e, psikolojik olarak yormuş olabilir. Hani iki bin yirmi birde biraz daha psikolojimizi daha sakin geçirmek, üzerimizdeki o stresi atmak, belki bir terapiste görünmek, belki bir yakın arkadaşlarımızla dertleşerek, biraz böyle bu psikolojik belki kitaplar okuyarak biraz daha psikolojimiz üzerine eğilebilirsiniz. Orada e, bazı e, yani olumlu gelişmeler olabilir. E, yine e, fiziksel olarak e, belli bir operasyon geçirme durumu olan e, yengeçler için bunun başarıyla tamamlanacağı bir yıl olacak yine iki bin yirmi bir. Böyle bir durumu olan yengeçler için de olumlu. Bir, bir açıdan da e, yine finansal konularda da baktığımızda e, eğer e, böyle kredi, bir yerden gelecek miras gibi bazı böyle beklentileriniz varsa bunların da gerçekleşeceği bir yıl veya böyle fırsatlar karşınıza çıkabilir. Toplu paralar bir şekilde işte e, ödemelerinizden belki bazı kazançlar sağlama, işte vergi ödemelerinizden belki daha o konulara biraz eğilmekle ilgili geçebilir. Ee, yine dediğim gibi bankalardan kredi almak için, borçlarımızı ödeyip kapatmak için genel olarak güzel bir yıl. Bu anlamda finansal durumumuzu biraz düzelteceğimiz görünüyor. Yine kendi gelirlerinizde biraz daralma olabilir. Bir gelir kapınız kapanabilir ama sizin kapınız kapansa da eşinizin, partnerinizin, hayat ortağınızın veya iş ortağınızın şansı açık gelirler anlamında. Belki onun gelirlerinden biraz faydalanmayı öğrenmek, biraz yardım istemeyi öğrenmek sevgili yengeçler. Yine iki bin yirmi birin konularından biri. Biraz daha her şeyi ben yapacağım, ben kazanacağım demek yerine ailemizden yardım alabilir miyiz? Eşimizden yardım alabilir miyiz maddi manevi? Biraz bunlara açık olmakta fayda var iki bin yirmi birde. Çünkü bu konularda şans var sizin için. Yani orada hem Satürn hem Jüpiter iyi çalışıyor Kova burcunda. Yani demek ki yardım istediğimizde insanlardan bu yardımları göreceğiz. Hani onun için e, çok kendimizi zorlamaktansa, çünkü kendi gelirlerimiz için ne kadar uğraşırsak uğraşalım oradan çok fazla bir şey çıkmayacak gibi görünüyor iki bin yirmi bir yılında. Hani bu anlamda biraz e, dikkat edilebilir. E, Satürn e, ve Jüpiter böyle etkiliyor. Yalnız Jüpiter Mayıs'la Haziran arasında bu bölgeden biraz çıkıp e, sizin um, E, dokuzuncu evinize giriyor. Yani üç aylık Mayıs'la Temmuz arası dönemde e, yurt dışına çıkmak için, vize ve pasaport başvuruları için olumlu, e, uzak şehirlere seyahat etmek gibi bir şansınız olabilir. E, şimdi Covid var, belki çok uzak geliyor ama Mayıs'la Temmuz döneminde belki bir rahatlama olabilir o döneme kadar. E, veya işte e, üniversiteyle ilgili akademik çalışma yapmak için uygun, hani böyle bir niyetiniz varsa, medya, pazarlama, reklam işlerinde çalışıyorsanız e, orada iş hayatınızla ilgili bazı fırsatlar çıkabilir. Bu arada onun dışında Mayıs'la e, Mayıs-Temmuz arası dönem dışında da bankacılıkla ilgili iş yapanlar, bankada çalışanlar için de çok fırsatlar var iki bin yirmi bir yılında. Terfi etmek gibi, böyle bonus gibi fırsatlar olabilir. Hani e, o yönden bir şanslarınız var iki bin yirmi birde. iki bin yirmi birde şöyle çok büyük bir açı var Satürn ile Uranüs arasında. Sizin bakıyorum sekizinci ve on birinci evleriniz arasında bir kare var. Yani bu iki alanı, hayatımızın bu iki alanını dengelememiz gerekiyor. Bu herkesi etkiliyor. Sizi nazaran, diğerlerine nazaran o kadar da fazla etkilemiyor açıkçası. sekizinci ev demin de saydığım konularla ilgili, işte finansal konular, toplu paralar, aileden ve işte eşten gelen yardımlar, maddi manevi, sizin psikolojinizi ilgilendiren durumlarla uzun vadeli hedeflerinizi bir dengelemeniz gerekiyor. Yani belki bazı hedefleriniz var ama kendiniz yerine iki bin yirmide biraz daha eşinizin e, kariyerine odaklanmak maddi olarak size daha çok getirisi olacak gibi görünüyor. Bazı arkadaşlarımızın psikolojimize e, çok da iyi gelmediğini fark edebiliriz iki bin yirmi birde. Belki o arkadaşları hayatınızdan çıkarmanız gerekebilir. E, bu alanlarda bir denge kurmak gerekebilir. E, bu durum yıl boyunca devam ediyor. Ocak sonu, Şubat başı, Haziran, Temmuz ve Aralık aylarında var bu etki. Hani eğer arkadaşlarla ilgili bir durumsa bu, bu insanı ya hayatımızdan çıkaracağız ya da konuşarak e, yüzleşmemiz gerekebilir. E, böyle bir e, konuda yıl genelinde sizi etkileyebilir. Um, gerilemelerden bahsedecek olursak, e, gezegen gerilemelerinden bu sene e, bireysel gezegenlerden sadece e, Merkür geriliyor. E, Venüs ve Mars geçen sene geriledi. Onlar da bir sıkıntı çıkarmıştı. Özellikle Mars gerilemesi sizin için. E, bu sene bu gerilemeler yok. Sadece Merkür gerilemesi var. O da Şubat, Haziran ve Ekim aylarında. E, sizin sekizinci, on ikinci ve dördüncü evinizde gerçekleşiyor. E, Şubat ayındaki tutulma dediğim gibi maddi konularda biraz dikkatli olmayı gerektiriyor. Biraz stresler olabilir. Toplu ödemelerle ilgili, borç ödemelerle ilgili bir stresler olabilir. Bu Şubat ayında tam anlamadan finansal konularla ilgili herhangi bir anlaşma imza atmayın. Çünkü Merkür geri giderken kafanız karışık olabilir. Hani bunu bir süre erteleyip bir, bir ay sonrasını ertelemekte en azından fayda var eğer yapabiliyorsanız Mart ayına. Ee, veya bir beklediğiniz bir yardım gelecektir ama gecikebilir. Hani parasal yardım, hani bu noktada biraz sıkıntı olabilir. Ee, Eğer bir ameliyat durumu olursa da yine Şubat yerine Mart ayını tercih etmenizde, eğer öyle bir şansınız varsa fayda var. Şubat ayında olmadık aksilikler de çıkabilir gibi görünüyor. Ee, Haziran ayında yanımızda çalışan veya bizimle aynı seviyede çalışan iş arkadaşlarımızla olan ilişkilerimize dikkat ediyoruz, iletişimimize. Ve son olarak Ekim ayında da aile bireyleriyle olan iletişimimize dikkat ediyoruz. Ee, çok uzun zamandır görmeniz bir aile bireyini görme, sizi arayabilir, telefonla görüşebilirsiniz veya sizi görmeye gelebilir Ekim ayında. Ee, yine Ekim ayında aile ve aynı veya aynı evde yaşadığımız insanlarla birbirimizi doğru anladığımızdan emin olalım. Yanlış anlaşmalardan kaynaklanan kırgınlıklara, dargınlıklara dikkat etmekte fayda var sevgili e, yengeç burçları. Şimdi biraz da tutulmalardan bahsedelim. Tutulmalar önemli biliyorsunuz. Genel olarak e, bizim elimizde olmayan, bize kadersel olarak yukarıdan gelen etkileri hayatımızda gösteriyor. Um, sizin e, iki bin on dokuz ve yirmi direkt etkiliyordu tutulmalarda. Bu sene birazcık daha az etkileniyorsunuz ama yine de etkilenen alanları saymakta fayda var. E, iki bin yirmi bir bize diyor ki e, daha çok e, ruhsal sağlığınıza odaklanın. E, fiziksel sağlıktan çok ruhsal sağlığınıza odaklanın. E, biraz e, günlük hayatın kargaşasına çok kendimizi kaptırmak yerine hani hep böyle onu yapmalıyım, arkasından bunu yapmalıyım diye böyle on maddelik e, her gün yapılacaklar listesi yerine biraz daha sakinleşmek, biraz daha kendi başımıza kalmak, biraz daha iç dünyamızı dinlemek, iç huzuru bulmak. E, bunun için işte size ne iyi geliyorsa bir e, sakin bir müzik dinleyip evde tek başına kalmak, bir kitap okumak, biraz uyumak. E, bunun dışında e, biraz kendi başımıza kalıp çalışmak. Eğer böyle bir araştırma yapıyorsak, bir kitap yazıyorsak belki biraz kendi başımıza kalmak. Ee, daha böyle sizi huzurlu kılacak, ne bileyim bir e, duş almak mı, kendi başımıza biraz böyle sakin bir kahvemizi alıp oturmak mı olabilir? Veya e, işte meditasyon yapmak, yoga yapmak, kendi başına yapılacak şeyler, işte ibadet etmek, namaz kılmak. Hani iç huzuru yakalayacağınız şeylere biraz daha fazla yönelmek size iyi gelecek. Hani orada e, oranın daha bereketli olduğu söyleniyor. Hani günlük hayatın hayhuyunun o kadar da e, size iyi gelmeyeceğini söylüyor iki bin yirmi bir yılı. E, bu özellikle yirmi altı Mayıs döneminde böyle biraz kendinizi tükenmiş hissedebilirsiniz. Çok yorulmuş hissedebilirsiniz. E, bir de bunun üzerine mesela sizin için çalışan bir ev temizlikçiniz olur, bir e, yanınızda çalışan bir kişi olur, bir sekreteriniz olur. Bunun aniden işten ayrılmasıyla zor durumda kalabilirsiniz. Veya onların bazı problemleri Zaten yoğun olan e, sizin e, programınızı daha da yoğunlaştırabilir. E, bunlara biraz dikkat etmek gerekiyor. E, burada e, gerçekten e, sağlık konusuna dikkat etmek gerekiyor. E, yorgunluktan kaynaklanan e, bazı rahatsızlıklar olabilir. E, Haz- Haziran ayındaysa yeni bir başlangıç var. Bu iç dünyanızla ilgili bir başlangıç. Dediğim gibi belki de bir karar alacaksınız. Kendinize daha çok zaman ayırmaya bir karar alacaksınız. Belki eşinizle birkaç günlüğüne herkesten uzak bir yerde bir tatil yapacaksınız. Çocukları bir yere bırakıp, bilmiyorum. Yani böyle bir biraz daha kendinize yatırım yapmak, kendinize biraz bakım yapmak gibi bazı kararlar alabilirsiniz. Bu Haziran döneminde. E, gerçekten e, biraz böyle içe dönmek için daha böyle bir de nostaljik bir dönem. Hani e, böyle bir e, etki var Haziran ayında. Yani bunu değerlendirmek de bence güzel olur. E, sekizinci evden de e, destek alıyor. Yine cinsel anlamda sorun yaşayan, eşiyle belki uyumsuzluk yaşayan, soğukluk yaşayan e, insanlar için de e, belki bir bazı çözüm, biraz bir arada zaman geçirip hayatın stresinden biraz kendinizi ayırıp bir yerlerde zaman geçirme de bu aranızdaki bu yakınlığı tekrar kurmanıza yardımcı olabilir böyle bir sorun yaşıyorsanız. Daha sonra Kasım ayında Boğa burcunda o kadar diğerleri kadar etkili olmayan parçalı bir tutulma var. Bu sizin on birinci evinizde gerçekleşiyor. Güzel bir tutulma. Bu on birinci ev demek ki bu daha çok iki bin yirmi ikinin bir ön, ön görüntüsü gibi. E, hedef bir tane çok istediğiniz bir hedefinizin gerçekleşmesi. Çok büyük olanlar değil ama orta seviye, orta büyüklükteki bir hedefinizin gerçekleştiğini görebilirsiniz bu Kasım ayı civarında. E, bu hedefiniz, e, bu hedefiniz için eşinizden destek görebileceğiniz görünüyor. E, veya hayatınızda en yakın arkadaşınız, eşiniz gibi sizin birebir en yakın olduğunuz kişiden bir destek görebileceğiniz görünüyor. E, genel olarak evet, eşiniz anlayışlı, e, sizi daha böyle sevecen, e, yardım edecek size bu anlamda. Veya en yakın, eğer bir, bir beraberliğiniz yoksa en yakın arkadaşınız da olabilir. E, bu dileğinizin gerçekleştiğini görebilirsiniz. Gerçekten e, sevineceksiniz Kasım ayı e, ortalarında sevgili e, yengeç burçları. E, son olarak da yılı on ikinci ev, şey, e, sizin yine altıncı evinizdeki yaydaki bir başlangıçla bitiriyoruz. Demek ki bu e, iki bin yirmi bir boyunca bu çok yoğun mesailerden, yorgunluklardan dolayı artık bıkıp kendinize yeni bir rutin, günlük bir e, daha böyle günlük hayatınızı düzene sokma kararı alacaksınız dört Aralık civarında. Belki bazı gereksiz sizi yoran şeyleri hayatınızdan çıkaracaksınız. Belki işlerinizi e, size kattıkları değerlere göre sınıflandırıp belki çok da bir hayatınıza değer katmayan işleri bir bir kenara koyacaksınız. Onlarla ilgilenmeyeceksiniz. Böyle bir şey olabilir. Ama yani yılın sonunda biraz böyle günlük hayatımızı düzenliyoruz. Aynı zamanda evcil hayvan almak isteyen um, yengeç burçları için de yıl sonunda böyle bir fırsat da karşılarına çıkabilir. Gerçekten çok kanlarının ısındığı bir, bir hayvanla karşılaşabilirler. Bir evcil hayvanla, bir kedi olabilir, bir bir köpek olabilir. E, köpek daha büyük ihtimal yay olduğu için. Hani böyle bir etki olabilir sevgili e, yengeç burçları. Evet, yıl boyunca genel olarak etki böyle. E, videoyu beğendiyseniz, e, izliyorsanız veya ve üye değilseniz üye olursanız sevinirim. Gerçekten mutlu olurum. E, lütfen videoyu beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. E, aşağıya e, iki bin yirmi yılı nasıl geçti sizler için paylaşırsanız çok sevinirim. Hani hep birlikte beraber e, öğrenme fırsatı buluruz sizler için. Yani bunu merak ediyorum açıkçası. E, paylaşırsanız aşağıda sevinirim. Ee, yine bazı sorularınız varsa onları da yanıtlamak isterim. Aşağıya yine yorumlar kısmına yazarsanız yanıtlamaya çalışıyorum. Ee, yılı sizin için özetleyecek olursak yengeç burçları, e, demek ki geçen seneye göre biraz daha sakin bir yıl, biraz kendimize, iç dünyamıza zaman ayırmamız gereken bir yıl, e, eşimizle ilişkimize, yakınlığımızla e, yatırım yapmamız gereken bir yıl ve yardım istemekten çekinmememiz gereken bir yıl. Her şeyi ben yapacağım değil, biraz da ailemizden, eşimizden destek görmek için onlardan yardım istemekten çekinmememiz gereken hem maddi hem manevi bir yıla giriyoruz. Lütfen bu konuda çekingen olmayın diyorum ben size. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Umarım her şey yolunda gider. Umarım her şey benim anlattığımdan da on kat daha güzel geçer. Çok güzel bir yıl diliyorum sizlere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.